Efendim, İş ve Başarı ekibi olarak Türkiye'yi karış karış geziyoruz. Sektörlerin öncü isimleriyle sizleri buluşturmaya devam ediyoruz. Şu anda Sena Hanım'la beraberiz. Bir diyetisyen uzmanıyız. Hanımların dikkatine diyoruz. Aynı zamanda pandemiden dolayı evde çok fazla oturan ve kilo alan kişilerin de dikkatine diyoruz. Çünkü burada sağlık konuşacağız. Burada nasıl kilo veriliyor, nasıl sağlıklı kilo veriliyor hepsini tek tek konuşacağız. Ama ben önce Sena Hanım'ı tanıyacağım tabii ki de.
Ben Sena Günaçar, 1998 Erzurum doğumluyum. İlk başta genelde diyetisyenliğin içerikleriyle alakalı bahsedeyim. Aromaterapi, fitoterapi, psikoloji ve beslenme, psikodiyet, sporcu beslenmesi, bariyatrik cerrahi ve aynı zamanda yine toplu beslenmeleri belgelerim mevcut. Benim asıl amacım insanların kendi içlerindeki azmi fark edip, yani buradan içeriye girdiklerinde olsun, yine online görüşmelerimizde olsun, farklı bir kendiyle karşı karşıya kalması ve o azmi her zaman hayatı boyunca sürdürmesi. Bir besin kaydı alınır. Yine aynı şekilde bununla ilgili düzenlemeler yapılır. Ben şunu da istiyorum kendilerinden ayrıca. Diyelim ki işte siz ilk kilo almaya ne zaman başladınız? Veya ilk önünüze çıkan engellerde yemeğe yönelimi ne zaman başladınız? Veya işte diyelim ki şekerli olabilir, çok tuzlu besinler olabilir. Bunlara ihtiyacınız ne zaman arttı? Ve ne zamanlarda bunlara doğru eğiliminiz çok fazla artık gece yemeleri olsun, yine aynı şekilde kaçınma davranışları olsun. Yine hani bunlar da yine söz konusu, yemeden kaçınma. Bunlar aslında aileden gelen durumlar oluyor. Çünkü 0-6 yaşta dediğim gibi insanların aslında bir psikolojik yapısı, maddi ve manevi değer olgusu gelişiyor. Bu dönemde ailemizden gördüğümüz, okulumuzdan gördüğümüz, yine aynı şekilde yaşadığımız kültürden gördüğümüz şeyler bize derin izler bırakıyor. İlk başta aslında bunun çözümlenmesi gerekiyor. Hani o dediğim gibi ya yemeden kaçınma veya aşırı yeme davranışlarının çözümlenme noktası aslında tam olarak burası. Sadece bir şeye azimle ve kendinize güvenerek başladığınızda inanın ki önünüzde hiç ummadığınız fırsatlar, güzellikler, avantajlar sizi buluyor. Onun için mutluluk aslında sadece bir adım uzaklıkta, sadece kalbinizin ve aklınızın sesini dinlemeniz yeterli. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.